Oyunmaca kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer birlikte Nuri Muri'ye devam ediyoruz. O neydi öyle? Nuri Muri mi desek buna? Neyse. Evet, arkadaşlar şu sağ altta gördüğünüz komşumuz Nuri arkadaşlar onun ismi. Nur yüzlü Nuri. Bunu da akşam mini game'leri yapacağız şimdi. Mini game'lerin hepsini yapalım. Şu böceklerden başlayalım. O basit de. Sistem bozuldu, hatalar geliyor diyor. Hemen girelim. Tüm mini game'leri yapacağız bu videoda. Evet arkadaşlar şimdi bu mini game şöyle arkadaşlar 30 saniyede şurada virüsler mi böcekler mi onları öldürmemiz lazım. Şöyle hızlı olun arkadaşlar. Bu mini game yaparken, yoksa süre bitebilir. Çılgın modda oynuyorsunuz arkadaşlar. Süre daha da az oluyor. 25 saniye falan oluyor diye hatırlıyorum. Ben son normalde açmıştım herhalde hesabı, o yüzden daha çok severdi bize. Evet bu mini game çok zor değil zaten, zorlanmamışsınızdır diye düşünüyorum yaparken. Ama yine de oynayalım, evet hemen bitti. Evet arkadaşlar şimdi ikinci mini game'imiz mancınık olsun o zaman. Bir komşu şehri yok etmek için mancınıkları inşa etti. Ama ilk siz mi olacaksınız diyor. Hemen girelim şöyle. Evet arkadaşlar başladı. Ben bu mini game tam hatırlamıyorum. Bu oyuna yeni eklendiği için. Bilmiyorum tam. Şöyle kedileri atıyoruz galiba. Attık, bir tane daha mı atacağız? Komşu da taş falan atıyor. Attım bir tane daha. O canımız gitti. Arkadaşlar onun attıkları hep geliyor, kaybedeceğiz. Aa, kalkan yapmak da varmış. Kalkan yaptım. He tamam, kalkan yapacağız o zaman. Anladım. Bazen atamıyor komşu da. Nuri ya. Bu arada bu mini game güzelmiş, beğendim. Bunu ilk kez oynuyorum. Ah, kalkan yapamadık. Yetişmedi. Tam atamadı Nuri. Artık kalkan diye bir şey var. Onu öğrendiğimiz için başka Nuri'yi atamaz diye düşünüyorum ve kazanırız. Hayır ya. Tekrardan dene, tekrardan. Hayır ya. Ah arkadaşlar yine 3 canım kaldı ama mesela galiba Nuri'yi yenebileceğim. Hop şöyle. Nuri artık hep arkadaşlar ıskalamamaya başladı. Baksanıza hep atıyor. Bakalım yenebilecek miyiz bu sefer? Çok az canı kaldı, kazandık. Böyle bir ödül de verdi. Bu mini game'leri kazanırsanız arkadaşlar ödül de geliyor sanırım. Bunu da yaptık, güzel oldu. Evet arkadaşlar şimdi robo kediler. Robo cat'ler her zaman iyi değildir. Bu yüzden onlarla ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bu mini game'e gireceğiz şimdi. Bu mini game'i zaten eski videolarından birinde oynamıştık diye hatırlıyorum normal. Bu Bayan Agatha'nın görevinde geliyordu sanırım. Bu mini game, evet.
Şimdi şu kedileri öldürmemiz lazım. Bu harbiden zor, hiç sevmediğim mini game'lerden. Baksana ya. Zor bu baya. Şu çatılara çıkan kediler hep atıyor arkadaşlar. Onları da falan hiç sevmiyorum. Neyse ki 15 canımız var normal modda oynadığımız için. Yoksa var ya ben bunu yapamazdım herhalde. Tekte mi yemiyor bunlar? Neyse atalım bir süre o zaman. Hop şunu da öldürelim. Bir de uzun sürüyor ya. Ya tek yesene, tek ye artık. Ya bak tam ölürken bir tane daha sıktı. Oğlum bu zor ya, bu zor. Ben bunu yapamıyordum diye hatırlıyorum. Normal Brain Garten'ın göründe. Aa şurada Mary var. Mary'e de bir tane ateş edelim. Ah atma be. Arkadaşlar aşağıdakiler çok vurmuyor da. Şu çatılardakiler çok vuruyor. Bayağı vuruyor. İkili vurdu. İkili niye vuruyorsun? Bu bayağı zormuş. Evet kazandık. Kazandığımızda bir anda bir hata tespit edildi. Oyunu yeniden, yeniden giriniz dedi. Bunu tam yapamadılar mı? Kazandım. Müzik falan kaldı. Oyun bozuldu. Neyse diğer mini game'imize geçelim o zaman. Dendroidlerin şehre saldırmasını durdurun. Yengeç topu sizi bekliyor. Dendroidlerden nefret ediyorduk. O yüzden bu mini game birazcık rahatlatıyor. Hemen girelim. Yengeç silahını almak zor oluyordu. Bu da Peter'in son görevinde oluyordu galiba. Evet hemen gidelim. 17 cam verdi. Oyun bayağı verdi. Şöyle şu camı kıralım. Şuradan geliyorlar çünkü birazdan. Hop şöyle. Ben bu mini game ben iyi oynuyorum diye hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoda hiç like falan istemedim. Aşağıdan like atıp abone olursanız çok güzel olur. Ve yorumlarda istediğiniz bir şey yazarsanız güzel olur. Tüm yorumlarınızı okuyorum zaten. Hop sana ateş edeyim. Hop sana ateş edeyim. Evet. Şuradan gelecek gibi hissediyorum ama. Buradan geliyordu çünkü. Gelmedi ya. Neyse. Buradan gelecek hadi. Ya bana şu an videodayım diye inat gelmiyor ya. O yukarıdan gelmiş. O kırmızılar arkadaşlar, kırmızılar daha güçlü. En güçlüsü sarı mıydı, mavi miydi? Çok fazla geliyor bu arada sarı, kırmızılar. Şu içeriden gelmesi kaldıralım mı? Niye gelmiyor? Şöyle hızlı hızlı bakalım. Şu camı da kıralım, rahatlarız. Kırılmıyormuş hocam. Buradan. Sarılar geldi. Maviler en güçlü o zaman. Arkadaşlar tüm attıkları denk geliyor ya. Bunlar şanslı.
Benim attıklarım da geliyor ama bunlar çok fazla. Bu cam da kırılmıyor. Nuri'nin evine buradan ateş edemiyoruz da galiba. Evet, en güçlüler geldi. Bunu da yenince bitecek tüm mini game'ler sonunda. Bu mini game'ler de yok ya, sinir bozucu mini game'ler, hiç sevmiyorum. Arkadaşlar bu mini game'ler bozuk mu yapmışlar anlamadım. Bir hata tespit edildi diyor yine. Böyle onları öldürünce. Yine bitti mini game. Çünkü arkadaşlar bu mini game'leri normal oyunda da oynayabiliyorsunuz. Oynamak için şey yapmanız gerekiyor. Peter'in görevlerinin sonunda geliyor. Diğeri Brancy'nin görevlerinde geliyor. Diğeri de Agatha'nın görevlerinde geliyordu. Komşu da arkadaşlar birazcık geziniyor burada. Nuri ne haber? Ah. Aldın lan Nuri, kaçma elmalarından. Arkadaşlar o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.